Değerli basın mensupları, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün saat 05 itibariyle Urfa tarihinin en büyük uyuşturucuyla mücadele operasyonu gerçekleştirildi. Bunun adını da kökünü kurutma operasyonu. Bu da kökünü kurutma operasyonu olarak nitelendirebiliriz. Bu esnada da tabii ki ikametgahlarda yapılan aramalarda da yine uyuşturucu maddeleri, evlatlarımızı, çocuklarımızı zehir tacirlerin ikametgahlarında da yine arkada görüldüğü gibi ele geçen maddeler var. 8 paket halinde toplam 150 gram esrar, 22 paket halinde toplam 57 gram eroin, 26 paket halinde toplam 36,97 metamfetamin, 1 adet ekstazi hapı, 14 adet Lyrica hap gibi, kaptadon hapları gibi birçok maddede ele geçirilmiştir. Değerli arkadaşlar, sabahleyin helikopterlerimizin nezaretinde 450 personel ve 104 ekiple Urfa'da bu uyuşturucu tacirlerinin, kullanıcıların inlerine girilmiş vaziyette. Bu operasyonlar devam edecek. Bunlar zannetmesinler ki <clears throat> zehir tacirleri asla devlet uyumuyor. Yarına bırakır ama asla yarına bırakmaz. Bizim her şeyimiz, göz bebeğimiz, evlatlarımız için arkadaşlarımız gece gündüz çalıştılar ve çalışmaya devam edecekler. Buradan bir mesaj vermiş olduk. Ciddi bir mesaj vermiş olduk. Bu Urfa sınırları içerisinde.